Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. Hemen şuraya gelen kutusu var, onları alalım. Evet. Ee, yarın pardon ben bu videoyu perşembe günü atacağım. Bugün yeni toplar geldi ama onlardan açamayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü e, maklap param yok. O yüzden e, yar, yani ben bu videoyu perşembe günü atacağım. Bu yüzden arkadaşlar o gün video gelecek ama yeni şeylerden gelmeyecek. Bu yüzden kusura bakmayın. Minecraft param yok dediğim gibi. Tüm sarı topları sattım, serbest bıraktım diyecektim. Ama bunlar da geldi. Bunları hemen serbest bırakalım. Hemen hızlı bir şekilde. Bugün oyuna çok sinirlendim arkadaşlar. Çünkü hani meşte oynuyorum. Meşte'nin bir tanesi kaldı. Hani çok sinirlendim ya. Sürekli kendi oyuncularım birbirine çarpıyor. Adamın önünde kalıyor. Gol yedim oradan birkaç kere. Ben sinirlendim, oynamadım zaten. Son otuz dakika falan kalmış. Yetiştiremeyecektim zaten. Dedim hiç zorlamayayım. Bırakayım oynamayayım yani. Yoksa telefonu kıracağım yani arkadaşlar. O kadar sinirleniyorum ki. Sonra bıraktım işte. O yüzden oynamadım. Ama bir tanesini oynadım, bir tanesini oynamadım. Bu yüzden kusura bakmayın. Yapacak bir şeyim yok yani, çok sinirlendim oyuna. Hemen şöyle seç. Evet. Sonra sözleşme, temsilci, Boxdraw. İlk top karavana geçelim. Hop, ikinci top. Bu da karavana. Geçelim. Ya aslında istediğim oyuncuları aldım oradan. Lava aldım. İşte e, Maradona'yı aldım. O videoyu çok az kişi izledi arkadaşlar. Çok üzüldüm gerçekten. Çünkü çok güzel bir videoydu. O kadar açtık açtık çıkartamadık. En son son topta Maradona'yı bulduk. Yani çok güzel bir videoydu. Ama çok hiç kimse izlemedi yani. Olsun. Yapacak bir şeyimiz yok. Evet, yine boş gidiyoruz.
Hop ver bakalım bir tane daha. Oh bu da yok. Arthur geldi. Juventus'taki Arthur galiba. Sen başka Arthur yok diye biliyorum. Geçtim. Evet. Son toplar. Değil aslında. dört tane top açacağız. beş tane top açacağız. Hadi ya. Başka da var da şey fazla olsun yani efsanemiz. O ekranı da görmek istiyorum yani. Son beş top. İşte bu. O bu ekran çok güzel ya. Vallahi sarı sarı. Sağ ayaklı bir oyuncu. Deco mu? Bu kim lan? Bu kim? Zico. Güzel. Son toplar. Geçtim bunda. Şey diyebilirsin arkadaşlar, şimdi niye açıyorsun? Hani efsanenin çoğu geldi, güzelleri geldi. Hani niye açıyorsun diyebilirsiniz. Ee, yanılmıyorsam arkadaşlar yani geçen sene şey yapmışlardı. Kaç tane efsanem varsa, diyelim ki yedi tane efsanem mi var? Sana bir sonraki seneye üç tane ikon veriyorlardı. Hani yedi efsaneye üç ikon veriyorlardı. Belki bu sene gene bir şey olur diye. Ya bir de hani zaten G P bir oyuncuların sözleşmesini yeniliyor. Başka bir şey yapmıyor. Başka, ondan sonra zaten başka bir şey yaramıyor. Ee, bu da daha önce bir kere gelmiş, ben kaçırmışım onu. O zaman oyun, oyun oynamıyormuşum. Bu da son kez gelecekmiş. Yani açayım yani. Evet, güzel, son toptan gelmedi ama bir top daha çıkar ya. Bir top daha çıkar yani. Bu ne? Ver hadi. Seni mi kıracağım? Takımım. Oyuncular. Seç. Bunun bende ikonu var. Ay pardon. Şey var. Hormonlusu var. O yüzden onu sildim. Zico'yu silmeyeceğiz tabii ki. Bayağı da açmışız ha. Hı. Arthur kalsın hadi. Belki bir işe yarar. Oh daha da varmış ha. otuz altı bin. Çok iyi. Daha iki tane daha açacağız arkadaşlar. Güzel.
Allah. Ha. Evet. Hazır gelmişken bir de şunu da kilitleyip fullleyelim bakalım bu da kaç olacak. doksan ikiymiş. Bence doksan altı olacak gibi geldi bana. Gerçekten bilmiyorum ha, tahmin yani. Şöyle bassak. Geçeceğim direktmen. Vallahi ben neyim ya. Abi çok iyi biliyorum ha. Sözleşme. Temsilci. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bir tane açtım ya. Çıkmadı, geçtim. Sonra böyle yaptım. Böyle yaptım. Hop. Buna geldim. Buna bastım. Buna bastım. İkonu veriyor bana. Hazır mısınız? Hadi be. Badiashile geldi. Ne yapayım ben onu? Ve son top. Evet, gelmedi. Geçtim. Agüero geldi. Martial, Ayer geldi. Evet. Bir kere de şöyle tüm tüm efsaneleri bir aynı takıma koyalım bakalım ne olacak. Takım yönetimi. Bir dakika şöyle yapacağım. Takım oluş, takım değiştir. Mesela bu taktiği mesela şimdilik sil mesela. Tamam mı? Sil. Gel buraya. Tamam de. Gel koç taktiğini seçeceğim. Hı, buradaymış. Tamam. Lan dur, bu değil, Allah kahretmesin. Bilerek yapmadım. Hadi bakalım. Şimdi onu buraya aldım. Seni buraya aldım. Sonra seni buraya aldım. Seni şuraya aldım. Sonra Bergkamp'ı sağ kanada aldım. Ve o Kluivert'ı Kluivert'ı yedeğe alayım artık. Oliver Kahn'ı aldım. Oo. Bebeto muydu bu, kimdi hiç? Kimdi bu? E, Bebeto. Şuraya gittim. Nakamura'yı aldım. Hmm. Koca kalmadı. Bu olmadı ya. Her neyse. Onu da hop şuraya şöyle koydum. Başka kaldı mı?
Tamam, başka kalmadı. Hadi kaydedelim bunu da. Evet. Bu da böyle hiç olmadı. Hı. Allah kahretmesin, sağ bekte Lewandowski var. Hı. Evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane efsanemiz var arkadaşlar. Gayet iyi. bir, iki, üç, dört, beş tane de ikonumuz var. Evet, güzel bir videoydu. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ben bu videoyu çarşamba çekiyorum. Perşembe atacağım, yani yarın atacağım. Ee, size göre bugün. Perşembe günü gelecek bu video. Ee, bugün aslında yarın ben şey yapmayı düşünüyordum. Hani iki yüz MyClub parasıyla ve işte o özel temsilcilerle ikonu aşmayı düşünüyordum ama yüz MyClub parası saçma olurdu. iki yüz, yani iki yüz olurdu ama yüz saçma olurdu. Dedim hadi boş ver. Mesela çok sinirlendim oyuna. Bu da böyle videosun dedim. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.